Herkese merhabalar. Profesör Doktor Yusuf Kalko ile birlikteyiz. Devam edelim mi? Biraz başa döndük yani.
Sağlık ocağında donuyoruz.
Hmm.
Ne yapacağız? Kaloriferler çalışmıyor. O zaman neyle ısınıyordu hatırlamıyorum. Esnafı gezdim.
Doğalgaz yoktu o zamanlar galiba.
Es yok.
Evet.
Esnafı gezdim. Bağış elektrik ocakları aldım. Bir tane, bir gün baktım telefon edeceğim.
Hmm.
Hocam dedi santral kapandı. Niye? Bir sürü borç var dedi.
Hmm.
Adam kız arkadaşını aramış, öbürü eşini aramış, öbürü bilmem ki yurt dışını aramış.
Nita, küçük Türkiye gördüm derken anlıyorum hocam şimdi yani şaka gibi.
İnanılmaz şeyler. Sonra gittim yine esnafları gezdim. Bu dedim bu sağlık ocağı biz yarın gideceğiz. Burası sizin.
Hmm.
Santral alacağız. Santralin başında bir eleman koyacağım. Hocam adam yok. Hamza dayı geldi. Yok eleman. Bir baktım aha sıtmayla olmayan savaş, olmayan sıtmayla savaşan bir işçimiz var. Atatürk zamanında Sıtma Savaş Derneği biliyorsun kuruldu.
Ay hocam olmayan sıtmayla savaşan bir işçimiz var. Çok güzel.
Hayır, hayır. Hakikaten öyle. Adamın görevi ayın belli zamanları iki üç kişiden kan alıp devlete göndermek.
Ay Allah. Ay gözümden yaş geldi.
Traktörüyle geziyor. İşin daha dramatik şeyini söyleyeyim. İşçi statüsünde olduğu için o dönem benden yüksek maaş alıyor.
Ay Allah. Şaka ediyorsunuz.
Tabii. Ve ayda iki gün sağlık ocağına uğruyor. yirmi sekiz gün yok. Bu arada da o dönemin ilçe başkanlarından
Ay sinirim bozuldu, güldüm ama çok trajik hakikaten.
ama o dönemin ilçe başkanlarından birinin de yeğeni.
Ha, tamam, süper.
Dokunulmaz. Ben dokundum. Hani şimdi Ali Babacan diyor ya dokunduk. Aslında do- bunlara dokunmak lazım.
Doğru söylüyorsun.
Dokundum. İltimas yok bize kardeşim. Bak bu santral ben de arasam yaz, parasını ay sonu ödeyeceğim. Ankara'yı mı aradım? Al paranı.
Evet.
Tabii o da gitti bizi şikayet etti. Bu bir birikim. O etti, o etti, o etti. En son komünist doktor bizi mahvetti. Bu arada hastalar da beni bazıları sevmedi.
Neden?
E, grip oluyor, antibiyotik yaz diyor. Yazmıyorum. Linkosin diye bir e, antibiyotik var. Çok eski bir ilaçtır. Orada şimdi tabii ben ak saçlı oldum ama o zaman siyah saçlıydım. Orada yaşlı bir doktor var. Yıllar önce yerleşmiş.
Hmm.
Halkı kandırmış. Gelene linkosin, gidene linkosin. Linkosin de bir sürü yan etkisi var.
Hmm.
Ben de grip olan insana antibiyotik yazmıyorum. Halen de yazılmıyor.
E çünkü etkili de değil zaten, değil mi?
Hayır, floranı bozuyor, sıkıntı yapıyor falan.
Tabii, tabii.
Maalesef olmadı. Sonra bir de şey anlatayım. O dönem
Hayır, hastalar da o yüzden mi şikayet ediyor?
bazıları bize antibiyotik yazmıyor diye beni şikayet etti. Bu birikiyor tabii. Ben yani benim hakkımda dosya birikiyor.
Hmm.
Böyle şikayetler birikiyor, birikiyor. En son bu arada benim rahmetli babamın bir arkadaşı vasıtasıyla ev sahibimle tanıştırdı. O dönem yanlış hatırlamıyorsam Sosyal Halkçı Demokrat Parti'nin ilçe başkanının evinde kiracıyım. Dünya görüşümüz aynı olur olmaz. Ama bal gibi adam. Çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Bir de ondan dolayı komünist olduk. Tabii tabii. Bir de iktidarda Doğru Yol Partisi var ya. Hmm. Neyse, benim de siyasetle alakam yoktur. İyice birikti. En son e, ilçe başkanı İl e, Sağlık Müdürünü arıyor. Sağlık Müdürü en son beni çağırdı. Dedi ki ben artık dayanamıyorum, seni orada tutamayacağım. Adam Tansu Çiller'i Bosna'dan aramış. Bosna'daymış o dönem.
Vay vay.
Ya o gider ya ben giderim.
O kadar.
Tabii tabii gözü karartmış. En son e, sağlık müdürü hocam dedi, sana yalvarıyorum dedi. Seni dedi geçici olarak Ağalı'ya alalım. Sonra ben seni buraya merkeze çekeceğim dedi.
Hı.
Ben de ne yapayım? Rahmetli babam da o dönem Demirel'i çok seviyor. Oraya da üyeymiş. Meclise gidiyor, şeyini yırtıyor, üyelik şeyini, yüzlerine atıyor. Diyor sizin de partinizin de benim oğlum orada vatan millet diye gitmiş.
Sinirleniyor.
Siz ona sürgün yapıyorsunuz. Neyse ben
Ne kadar sürdü sürgün?
şöyle, ben aslında iki üç kere sürgün yedim de her defasında beni İl Sağlık Müdürü idare etti. Çünkü haklıyım ben, bende haksızlık yok.
Hı.
Sonra Ağlı'ya gitmek zorunda kaldım. Ağlı'ya da hiç unutmuyorum. Bir tane ilçe.
Ağlı ilçe mi? Hım.
Ama eskiden siyaseten oy devşirmek için küçük köyleri kasaba gibi yapıp sonra ilçe yapıyorlardı.
Ha. Aynen.
Ağlı da o zamanlar küçücük bir kasabaydı.
Az nüfuslu yani.
Tabii tabii. Ama ilçe kaymakamı var, belediye başkanı var, işte alay komutanı, tabii tabii.
Ha. Statü o yani. Evet.
Ondan sonra ben Ağlı'ya gidiyorum ama iki metre kar var. Doğan S L X'im var o zaman. Zinciri vurdum. Yanımda da bir doktor arkadaşımla beraber biz bastık gittik oraya. Böyle tünelin içinden böyle hani filmlerde olur ya, Doğu Anadolu'da böyle kar küreme araçları tünel açar.
Evet, evet, evet.
Öyle tünellerden Ağlı'ya gittik. Ağlı'yla sağlık ocağını, bu arada atlılar matlılar geldi bizi karşıladı falan. Doktor geldi, doktor geldi. Sonra ta, aynen.
Sinema gibi hakikaten.
Sonra öyle bir yere sağlık ocağı yapmışlar ki halk gelmesinden daha tepenin başına yapmışlar.
Allah Allah.
İnan öyle. Ee, neyse zar zor arabayı aldık. Gece hiç unutmuyorum. O personel sobamı yaktı. Yemeğimi getirdi. İnanılmaz güzel bir ortam.
Hmm.
Aslında çok üzüntülüyüm. Yani bütün düzenim bozuldu.
Hmm. Tabii canınız sıkkın.
Evim orada, Taşköprü'de. Ben Ağlı'ya gittim. Sonra ben yattım. Saat gece bir iki, güm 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 biri kapıyı vurdu. Ne oldu dedim. Hocam acil bir hasta var dediler. Bir gittim. Hasta acayip ateşi var. İşte bir muayene ettim. Şöyle baktım dedim ya bunun böbrekleri rahatsız. Bir iltihap kapmış. Hemen bunu götürün. Bir tane şaşı bir ambulans şoförüm vardı. Hiç unutmuyorum. O da hemen ambulansa koydu götürdü. Neyse aradan sabah oldu. Adam geldi. Bütün ilçe beni konuşuyor. Lan bu adam ermiş falan diyorlar. Ne alakası var falan.
Ermiş mi?
Meğer hasta hakikaten böbrek iltihabı çıkmış.
Tamam.
Oradaki doktor diyor ki ya biz üç saat tetkik yaptık anca anlayabildik. Bu adam nasıl tanı koydu?
Nasıl tanı koydunuz mesela? Sizin özelliğiniz neydi de siz koydunuz?
Yani ben daha önce tabii ki stajlarda çok dikkatli ders dinler ve fizik muayeneyi çok iyi öğrenmiştim.
Hep söylediğiniz insan e, hikayesi değil mi hocam?
Fizik muayene bulgularım, tabii anamnez e, dinledim. E, ben zaten hani yüzde yüz budur demedim. Ön tanı diye bir şey söyledim.
Hı. Hı.
Ama şimdi e, tuttu ya, e, yani e, adam da bunu duydu.
Tuttu ya.
Şimdi bizim bir etrafa yaydı. Şimdi bir gün gece yine kışın ortasında arı sokmasından hastanın kalbi durdu. Anafilaktik şok. Yani asistan değilim aslında, düz pratisyen hekimim. Yeni mezun olmuşum. Kalp masajı, işte ilaçlar, atropinler, şunlar bunlar, adamı geri döndürdük. Aha dedi bu adam dedi, tamam dedi, olmuş bu adam dedi.
Hı.
Bizi yaydı. En son ben geri gideceğim, haber bekliyorum.
Hı.
En son bizim bu arkadaş çok dedikoducu. Beni herkes anladı. Bu adamı sakın göndermeyin. Bu adam acayip iyi bir doktor falan. Baktım kaymakam, belediye başkanı, oranın ileri gelen insanları, hatta orada bir karakol vardı, oranın komutanı beni bana her akşam derdini anlatıyor. Biraz da e, konuşmayı çok seviyor.
Hı. Hı hı.
Konuş, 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 konuş. Anlatıyor bana. Hayatını anlatıyor, derdini anlatıyor. Ya kaymakam beni çok sevdi. Beni, biz seni göndermeyiz. Ya yok gitmem lazım falan.
E?
Zar zor birini buldum, kaçtım ben oradan.
Hı.
Biri gelene kadar. Sonra hiç unutmuyorum, koca muhtar vardı. Ara, Alatarla diye, Germeş diye bir yeri var. Belki duymamışsındır.
Duymadım, hayır.
Kastamonu'nun Teksas'ı. Herkes birbirini vurur. Hani eski, eskiden eskiden öyle otopsi çok sayıda yapılır.
Ya şaka gibi çok şey anlatıyorsunuz.
Ben de çok otopsi yapmışımdır tabii.
Ciddi misiniz? Allah Allah.
Yani orada böyle sinirlendim insanlar birbirini şey yap, takarlar. Tabii tabii.
Allah Allah.
Şimdi öyle değildir herhalde. O dönem öyleydi.
Ha, herhalde, evet. Hı hı.
Alatarla'daki muhtar, koca muhtar, o zaman Demirel'in de çok yakın dostu, bana sahip çıktı.
Hı.
Hocam sen gel artık, kimse sana dokunmayacak. Ben de orada çok güzel bir dersimi çalıştım.
Hı.
Sonra TUS'u kazandım.
TUS'u kazandınız.
TUS'u kazanınca o dönem tabii işin dramatik şeyi, Çapa kalp damar cerrahisini kazandım. Çapa'ya kaydımı yaptırdım, başladım. Belli bir zaman sonra o beni sürdüren parti başkanı kızı rahatsız oldu.
Hı. Ya.
Ben yardımcı oldum. Sonra da çok iyi dost olduk. Halen de dostluğumuz devam eder.
Sen beni sürdürdün dediniz mi mesela ona?
Ya o dönem bir özür özür diledi.
Dediniz mi yani?
Ya ben konuyu çok açmadım açıkçası.
<chuckles> Hı hı.
Sonra beni Destekleyen belediye başkanı oldu. Benim ilçe baş şeyim, ev sahibim.
Ha.
Yani çok güzel dostluklarım oldu. Halen oradaki insanlarla görüşürüm.
Vallahi bu muhteşem bir son oldu bu bölüme <laughs> gerçekten ama devam edeceğiz hocam. Çünkü Yusuf Kalko hep sizden de aldığım maillerden anlıyorum ki nasıl e, geliniyor buraya, nasıl olunuyor. Ben de yaklaşık otuz yıllık bir e, gazeteci tecrübesiyle biliyorum ki Türkiye'de bir yere kolay gelinmiyor. Daha da çok e, ötesi orada kolay kalınmıyor.
Aynen öyle.
Kesin. Biz konuşmaya devam edeceğiz hocam. Haftaya görüşmek üzere.